Güzel maçtı, size çekişmeli maçtı. Karşı takımı da tebrik ediyoruz. Son dakikalarda olsa golleri bulduk. Herhalde tam emin değilim ama ikinci, üçüncü veya bir çıkma garantisi oldu. Zevkliydi. Biraz böyle ufaktan sertlikler oldu, sakatlanmalar oldu ama çok şükür kimsede bir şey yok. Turnuvayı gerçekleştiren arkadaşlara da, organizasyona da teşekkür ederim.
Öncelikle organizasyonu gerçekleştiren herkesin eline, emeğine, yüreğine sağlık. Grubun son maçıydı. Mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Bunun bilincinde çıktık. Rakibe gücümüzü hissettirmek istiyorduk. Bu yüzden ilk yarıda ön alanda basarak ikinci yarıda golü bulmayı hedefliyorduk. İkinci yarı tam istediğimiz gibi oldu. Rakibin biraz kondisyonu düşünce biz de koşan arkadaşlarımızla skor almaya çalıştık. İstediğimizi başardık. Gruptan çıktık. Sevinçliyiz. Bundan sonraki maçlarda önümüze bakacağız. İnşallah bu sene kupayı firmamıza kazandırırız.
Peki, teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkürler. Sağ olun.